Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videoda yine FC Mobile'de çok iyi paketler açacağız. Yeni gelen etkinliğin paketlerini açacağız arkadaşlar. Arkadaşlar, paketlere geçmeden önce size bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar, son çektiğim PUBG videosu 1000 izlendi. Gerçekten kanalın rekoru oldu. İnşallah izlenmeler ve like'lar böyle devam eder. Şu an çok iyi gidiyor kanal arkadaşlar. Böyle devam ederseniz ben çok mutlu oluyorum. Böyle like atıp videoları izlemeye devam edin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hemen geçelim paketlere. Bu arada arkadaşlar, kanalda abone olup videoda like atmayı unutmayın. Dediğim gibi ben çok mutlu oluyorum. Neyse arkadaşlar, ilk paketimiz olan paket, yani ilk paketimiz günlük deste A 102 107 paketi. Yeni etkinliğin paketini açıyoruz. Bu tam adını bilmiyorum, unuttum. İnşallah en az buradan 104'lük gelir. Fransa, MO, Watford, 102 Sokko. Evet arkadaşlar, maalesef 102'lik geldi. Şimdiki paketimiz arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi paketi 101 107'lik. Buradan bir en az 100, buradan da en az 104 105'lik gelsin. Bana yeter zaten arkadaşlar. Kadrom 107 iken böyle çok da hiç 103'lere ihtiyacım yok. En az 104, o da forvete falan ihtiyacım var arkadaşlar, 104'lük 105'lik. O yüzden en az 104'lük gelse iyi olur. Ne geliyor arkadaşlar? Kanada, Santrafor, Lille. Santrafor'a ihtiyacım vardı arkadaşlar. 101 David geldi ama maalesef çok düşük geldi. Yani en düşük geldi. Santrafor geldi ama yani en düşük geldi. Diğer paketimizde arkadaşlar, şu lig takasından kötü bir paket açacağız. Yani şurada gördüğünüz 3900 paket. Yola giderse geçmeyiz belki. Gitmedi bile, 198 miktar saat geldi arkadaşlar. Hemen arkadaşlar, Division Rivals'tan şu paket açalım. Şimdi paketimiz ise arkadaşlar 99 107 Division Rivals Amatör Hediye paketi ne geliyor? Bu da gitti. Avusturya, sağ bek, Union Berlin, 100 100 Trimmel geldi. Maalesef çok kötü arkadaşlar. Son paket olan arkadaşlar paket uzatmalar paketi. Şurada basalım uzatmalar. Şu puanları alalım hemen şu oyuncuları basıp. Şimdi paketimizde arkadaşlar 10 binlik uzatmalar paketi 99 107 olması lazım galiba. Onun seçimli. Günlük seçimler hemen girelim. Şimdi paketimiz arkadaşlar. Şimdi şurada gördüğünüz şu 10 binlik 99 103 paketi. Ama 104 ile 107 arasında gelebiliyor. Hemen açalım. Ben elimle kapayacağım, siz göreceksiniz. Bana heyecan olması için ben elimle kapıyorum. Ne geliyor? İlk ikide bir 101'lik Adrian Bernabe ve 99 Paredes var. 105. Oo arkadaşlar. 105 Nedved geldi. 105 Nedved geldi arkadaşlar.
Oha! 105 Nedved geldi arkadaşlar. Oha! Ne diyorsun arkadaşlar? 105 Nedved geldi. Oha arkadaşlar. 105 Nedved geldi. Ne diyorsun sen? 105 Nedved geldi arkadaşlar. Benim de sol orta sahaya ihtiyacım vardı. 103'lüktü. Arkadaşlar 105 Nedved geldi. 105 Nedved geldi. Oha. 105 Nedved geldi arkadaşlar. Oha. 105 Nedved geldi arkadaşlar. Çok iyi geldi arkadaşlar. Son paketten gerçekten şu an aşırı mutlu oldum. Son paketten aşırı iyi geldi arkadaşlar. Şu an aşırı mutluyum. 105 Nedved çok iyi oldu. Hemen videoyu kapatmadan önce şuradan da iki tane puan şu geldi. Hemen şunları açalım arkadaşlar. Bir işe gelmez büyük ihtimalle ama yine de açalım. 25 cevher ve neyse arkadaşlar, 105 de çıkardık bu videoda uzatmalardan. Çok şanslıydık. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadarlıktı. Hepinize görüşürüz. Hepinize görüşürüz ve bay bay.